Bekliyoruz. Alkışlar nerede beraber? Alkışlar.
Kolları göster.
Salla. Zıpla. Harikasın.
Keşke hislerimi sana açıkça anlatabilseydim.
Bizler gönüllü palyaçolarız. Ee, iki bin on yılında kurulduk. Kurulma nedeni, nedenimiz de onkolojide yatan çocuklarımıza bir gülücük olabilmektir. Ee, bugünkü amacımız da iki sekiz e, Kasım e, lösemi, lösemi haftası. Burada çocuklarımıza bir gülücük, bir mutluluk, e, yüzlerinde bir umudu yansıtmak amacında destek olmak için buradayız.
Lösemi en fazla çocukları vuruyor. Erişkinlerde de görülüyor ama çocuklardaki çok farklı. Her yaştan çocuğu sıfır yaşından on sekizine kadar maalesef çok sıklıkla yakalıyor. Çocukluk çağının en sık görülen, bu ismi telaffuz etmek istemiyorum ama kanseri. Ee, biz bugün bütün toplumda lösemili çocukları hatırlatmak istedik. Çoğunluğunun iyileşeceğini, iyileştiğini göstermek istedik. Onlarla beraber bir etkinlik oluşturduk. Gönüllerimiz yanımızda, hastane yanımızda, aileler yanımızda. En önemlisi çocuklar çok mutlu oldular. Böyle bir haftada onların varlığını tüm toplumun fark etmesini istiyorum. Onlara vereceğimiz mesajların birincisi şu. Bir, lütfen kan verin. İki, donör olun. Kuzey nakil yapılmış bir çocuğumuz, mucize bir çocuğumuz, örnek olarak onu söyleyeyim. Bizim yanımızda olması kadar büyük mutluluk yok ve bunu bir bağışçıya borçluyuz. Bir süper kahramana borçluyuz. Bunu hiç unutmamak lazım. Bütün toplumu kan vermeye ve donör olmaya davet ediyorum.
Hatice Ebru burada mı? Bülent hocamız geldi. Bülent Hocam.
Prenses de gelmiş. Prenses de gelmiş.
Hepiniz böyle bakın.
Bak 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 bak.